Kırık televizyonunuzu bunu denemeden sakın çöpe atmayın. Farkında olmadan inanılmaz bir fırsatı kaçırıyor olabilirsiniz. Bugün size eski bir televizyonu nasıl güçlü ve tamamen işlevsel bir projektöre dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Önce televizyonu tamamen söktük. Ve şimdi test için her şey hazır. Prize takıyoruz ve şuna bir bakın, tüm L E D'ler mükemmel şekilde çalışıyor. Işık son derece güçlü, parlak ve kesintisiz. Evdeki eski eşyaları değerlendirmek isteyenler için pahalı projektörler almadan harika bir çözüm. Destek aparatına yerleştirdik, seçtiğimiz noktaya düzgünce konumlandırdık ve sonuç gerçekten etkileyici. Aydınlatma gücü inanılmaz. Sadece bu panelin ışığı tüm bahçeyi tamamen aydınlatmaya yetiyor. Adeta profesyonel bir projektör gibi. Ve en şaşırtıcı olan, tüm bunların çöpe gidecek bir televizyondan çıkmış olması. Kırık bir televizyonun böyle güçlü bir aydınlatmaya dönüşebileceğini hayal edebilir miydiniz? O yüzden çöpe atmayın. Ona yeni bir hayat verin, israfı önleyin ve bu tür akıllı çözümlerle güzel bir miktar para tasarrufu yapın. Bu fikir sadece işlevsel değil, aynı zamanda israfı azaltıyor ve bütçenizi koruyor. Çünkü güçlü projektörler bugünlerde hiç de ucuz değil. Ve en güzeli de yapması çok kolay. Biraz dikkatle, herkes eski T V L E D'lerini kullanarak kendi dış mekan aydınlatmasını yapabilir. Bahçeler, garajlar, verandalar, dinlenme alanları ve çok daha fazlası için ideal. Eğer bu fikri beğendiyseniz, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğenmeyi unutmayın, pratik çözümleri seven arkadaşlarınızla paylaşın ve gelecek videolardaki harika fikirleri kaçırmamak için abone olun. Kocaman bir selam gönderiyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah izin verirse.